Başkanlık sisteminde e, padişah bile verilmemiş yetkiler vardır. Padişahın bile bu kadar yetkisi yoktu. yüz yıl önce bu insanlar padişahtan bu yetkileri almak için e, mücadele vermişler. Biz yüz yıl sonra bu e, e, haklarımızı tek kişiye verdik ve dört senenin sonucunda geldiğimiz nokta rezil rüsva olduk.
Abi az önce AK Parti'ye verdim diyordun oyu.
Tutuklama bak, konuştuklarından dolayı da tutuklamasınlar. Gece de gelip almasınlar. Taksim'de, Taksim'de meydanda assınlar, böyle daha iyi olur, tamam mı?
C H P mi düzeltecek bu memleketi?
Abi tek bir şey diyeceğim.
Altı kişi daha şimdiden anlaşamıyorlar.
C H P diye niye C H P diyorsun ki?
Abi
Onlar mı düzeltecek bu memleketi?
Bir, burada bir sürü adam var. Burada bir sürü adam var.
lan ben bir şey diyebilirim.
Okumuş bir sürü insan var. Bizim içimizde
Abi sadece
C H P mi düzeltecek bu memleketi?
bir sürü insan çıkar. Bir sürü insan çıkar.
dayı. Abim ülkeyi gerçekten terk etmeyin.
Boş konuşuyorsunuz, boş.
Ülkenin artık ülkeyi düzeltin ya. Tek isteğimiz bu.
Bu zamana kadar yapılan yatırımlar yetmiş senede yapılmadı, yetmiş.
Dayım güzel bir oy versin. Valla. Ülkeyi düzeltin abi.
yirmi senede yapılan işler yetmiş senede yapılmadı.
Millet kaçıp gitmesin ülkeden. Dayı bir şey söylüyorum.
Boş konuşuyorsunuz. Türkiye'de reis dünya.
Abi.